Bu hafta sizlere İstanbul'dan sesleniyoruz sevgili seyirciler. Binlerce yıllık tarihi boyunca şiirlere, şarkılara ilham kaynağı olan İstanbul, aynı zamanda ülkemizin en çok göç alan şehirlerinden birisidir. Yüzyıllar boyunca dünyanın her tarafından binbir umutla İstanbul'a gelen göçmenler, kentin dört bir yanında kurulan yeni yeni mahallelere, semtlere yerleştirilmişler. Bu haftaki programımızda kentin Anadolu yakasına gidiyoruz ve Kartal'da yaşayan Bulgaristan Türklerini konuk ediyoruz. Mikrofonumuzu önce Profesör Doktor Hüseyin Memişoğlu'na uzatıp Balkan göçleri hakkında bilgiler alıyoruz.
Bulgaristan bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra Berlin Antlaşması'nın hükümlerine göre Koca Balkan'ın kuzey kısmında bir Osmanlı İmparatorluğu'na bağlı, bağımlı bir prenslik olarak ortaya çıktı. Balkan Savaşları esnasında ise Rodoplar bölgesini, Pirin bölgelerini de ilhak ederek topraklarını daha da genişletti. Ama buna paralel olarak Bulgaristan nüfusu içinde Türk toplumu da, Türk azınlığı da o nispette gücünü, sayısını artırdı ve Balkanlarda en büyük Türk azınlığı olarak ortaya çıktı. Gerçek anlamda Bulgaristan'da yaşayan Türklerin sayısı bir milyon dört yüz bin, bir buçuk milyon civarında. Bu da Bulgaristan nüfusunun yüzde yirmisini, yirmi beşini teşkil etmektedir. Bu nedenle Türkiye Cumhuriyeti Devleti, daha önce de Osmanlı e, Devleti her daim Bulgaristan Türklerinin kaderiyle ilgilenmiş, onların hakkı ve hukuku ile yakından ilgilenmiş ve ikili anlaşmalarla onların haklarını e, savunmuştur. Bulgaristan Türkleri diğer Balkan Türkleri gibi kendi milli Özgeçmişine, benliğine ve dinine çok bağlı olduklarından asimilasyon politikasında Bulgarlar ve diğer Balkan e, devletler yöneticileri başarılı olamamışlardır. Burada başarı gösteremeyen Bulgar yöneticileri Türk azınlığın sayısını azaltmak için göçe başvurmuşlardır. Yani onlara baskı, zulüm yaparak onları göç etmeye mecbur etmişlerdir. Yani Osmanlı-Rus Savaşı'ndan bin dokuz yüz yirmi üçlere kadar yüz bin civarında Türk'ü o toprakları terk etmişler. yirmi üç kırk yıllarında yine bu kadar bir Türk'ü e, göç etmiştir. Bulgar hükümeti elli elli bir yıllarında iki yüz elli bin Türk'ü göçe zorlamıştır. Ardından bin dokuz yüz altmış sekiz yetmiş sekiz yıllarında bir akraba göçü imzalanmıştır iki devlet arasında. Ve bu dönemde de yetmiş seksen bin göçmen Türk, Bulgaristan Türk'ü göç etmiştir. Ama en büyük göç bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yaşanmıştır. bin dokuz yüz seksen dört seksen beş yıllarında Bulgar yönetimi asimilasyon politikasından soykırım politikasına geçti ve Müslüman azınlıklar Bulgarlaştırılmak için isimleri Bulgar Slav isimleriyle değiştirilmiştir. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında e, Bulgar e, yönetimi de Türkiye'den kapılarını açmasını istemiştir. Ve bunun üzerine e, Özal hükümeti de kapıları açmıştır. üç yüz altmış bin Türk'ü Türkiye göç etmiştir.
Sevgili seyirciler, bin dokuz yüz kırk yedi yılında endüstri bölgesi ilan edilince İstanbul'un en hızlı büyüyen ilçelerinden birisi olan Kartal, sanayiye dayalı ekonomisi nedeniyle çok sayıda insanın gelip yerleştiği bir yer olmuş. bin dokuz yüz ellili yıllardaki büyük göçün ardından ülkemize gelen Bulgaristan Türkleri de ilçeye gelip yerleşenler arasında. bin dokuz yüz altmış sekiz ve yetmiş sekiz göçleriyle gelen soydaşlarımızın da peyderpey yerleştiği ilçeye en son bin dokuz yüz seksen dokuzda gelenler yerleşmiş. Bu soydaşlarımızın problemlerine çözüm üretmek için de bin dokuz yüz doksan bir yılında Balkanlılar Kültür ve Dayanışma Derneği kurulmuş. Şimdi de dernek başkanı Olcay Özgön'le buluşuyoruz.
Balkan Savaşları ile birlikte her bölgesine olduğu gibi İstanbul'un Anadolu yakasına da büyük göçler yaşanmıştır. İlk göçler mübadele dönemindedir. Selanik mübadilleri İstanbul'un Anadolu yakasında belli bölgelere yerleştirilmişlerdir. Bunlardan birisi de Kartal'dır. Bu göçleri bin bir, bin yüz yetmiş iki, bin dokuz yüz yetmiş sekiz ve bin dokuz yüz seksen sekiz göçleri olmak üzere göçler izlemiştir. Deyim yerinde ise yeni bir hayat, sıfırdan bir hayata başlamışlardır. Onları burada birçok sıkıntılar beklemekteydi. En baştaki sıkıntılar yerleşim problemleriydi. Bunu kimlik problemleri, çalışma problemleri ve eğitim problemleri izledi. Derneğimizin amacı Balkanlardan ana vatana göç etmiş, halen Balkanlarda yaşamakta olan ve bundan sonra da göç edecek olan insanlarımızı bir araya getirmek, onların sıkıntı ve sorunlarını gerekli kurum ve kurumlarla görüşerek çözmek. Bunlar en başta vatandaşlık problemleri, tezkere problemleri ve zorunlu göçle buraya gelmiş insanlarımızın emeklilik problemlerini çöz-, çözdük.
Günümüzde daha çok kültür faaliyetlerimiz, sosyal faaliyetlerimiz, genellikle tabii Balkan ülkeleri üzerine Yunanistan, Bulgaristan, Bosna Hersek, Romanya gibi ülkelerdeki derneklerle ve belediyelerle sürdürmekteyiz. Bu bölgelere sosyal ve kültürel turlarımız olmakta. Balkan ülkelerindeki derneklerle de ilişkilerimiz sürmekte. İşte bu kapsamda işte folklor gruplarımız oralara gittiğinde gösteriler sunuyorlar. Kartal Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu festivale bu bölgelerden katılım olmakta.
Ziraat mühendisi okurken bin dokuz yüz seksenli yıllarda Bulgaristan'da Türklere yönelik baskılar başladı. İşte isim değiştirme kampanyası başladı. Bu yörelerde köyler basılıyordu. İnsanlar e, ormanlara kaçmaya başladılar. Bu baskılara biz dayanamıyorduk. Yani sonumuz ne olacak bizim? Bizler Türk gibi yaşamak istiyorduk. Ancak işte devlet işte karışıklık var, sizler işte Bulgarsınız, bilmem nesiniz diye bu bahaneyle köylere baskınlar yapıyor. Bizim yöremizde toplandık köyümüzde bir program yapıp bir direniş yapalım dedik. On binlerce insan meydana çıktı. Ama tabii Bulgar polisinin bize davranışı pek iyi değildi. Bize coplarla, tanklarla cevap verdiler. Bizi Belene'ye gönderdiler. Belene ayrı bir şeydi. Orada da işte dayak yedik, baskı gördük, sıkıntı yaşadık. Ee, iki yıl orada hayatımız geçti. Bulgaristan'ın tüm bölgelerinden tüm aydınları toplamışlardı. Bizi hapishaneye tıkacak. Yani adada bu iki yılımızı geçirecek hiçbir neden yoktu. Yani hiçbir hukuki bir işlem de yapmadan iki yıl bizi orada kapalı tuttular. Yani o kadar dayak yedim ki nasıl anlatayım? Babam gelmiş görmeye.
Adama demişler ki neyini göreceksin, oğlunun görecek bir yeri kalmadı ki. Belene bizde çok izler bıraktı, çok ağır izler bıraktı.
bin dokuz yüz doksan bir yılında soydaşlarımızın sosyoekonomik problemlerini düzeltmek amacıyla kurulan Balkanlılar Kültür ve Dayanışma Derneği, günümüzde daha çok Kültür Derneği olarak faaliyetlerini sürdürüyor. Şimdi de bu faaliyetler hakkındaki bilgiyi Yönetim Kurulu üyesi İbrahim Çil'den alıyoruz.
Ben e, bin dokuz yüzlü yılların e, başında Bulgaristan'dan göç eden bir ailenin dördüncü kuşak çocuğuyum. E, büyük dedemler bin dokuz yüzlü yılların başında Bulgaristan'ın e, Varna kazası Ellesfakı köyünden e, Balıkesir Susurluk Göbel köyüne göç etmişler. E, karşılıklı mübadele yoluyla bir göç olmuş. E, Göbel'deki e, Bulgarlar Ellesfakı köyüne, Ellesfakı köyündeki Türkler de Göbel köyüne yerleştirilmişler. Daha sonraki yıllarda da köyümüze Bulgaristan'dan göçler olmuş. En son göçler de bin dokuz yüz seksen dokuz yılında benim canlı olarak yaşadığım göç bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yaşandı. yirmi iki yıllık öğretmenim. Kartal Balkanlar Kültür ve Dayanışma Derneği'nde de e, Disiplin Kurulu Başkanı olarak görev yapıyorum. Bizim Balkan kültürümüzü yaşatmak adına e, derneğimizin büyük katkıları oluyor. Büyüklerin, küçüklerin e, birbiriyle tanışmalarını, kaynaşmalarını sağlıyorlar. Bizim kültürümüzün e, örneklerini sergiliyorlar. Nedir? Yemeklerimiz, e, kıyafetlerimiz, halk oyunlarımız. Bu şekilde etkinlikleri organize ederek, bunlara katılım sağlayarak bizim dedelerimizin kültürünü bizlere ve bizden sonraki kuşaklara da yaşatmaya, öğretmeye çalışıyor.
bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Bulgaristan'ın Deliorman bölgesinin Kubrat kasabasından ailemle göç etme fırsatı buldum anavatanımıza. Çok mutluyuz. Hiçbir zamanda dönmeyi düşünmedik. Doyamadığım öğretmenlik, doyamadığım annelik vardır yaşamımda. Öğretmenlik denince hiçbir şey düşünmeden gönüllü olarak Soğanlık Derneği'nin açacağı kursu duydum ve e, buraya görüşmeye geldim. Kursiyerlerimle güzel bir çalışma başlattık. Umarım çok ilerilere gidebileceğiz. Onlara da yararlı olmaya çalışıyorum.
Yeni konuğumuzsa gazeteci, yazar ve belgesel yönetmeni İsmail Kahraman oluyor. Balkanlılar Derneği'nin katkılarıyla basılan Bulgaristan'da Osmanlı Medeniyeti adlı bir eseri de bulunan yazar, bize göç günlerinde yaşanılanları anlatıyor.
E, gazetecilikle birlikte belgeselcilik yapıyorum. Son e, yirmi yıldır, doksan iki yılında yurt dışına çıkmaya başlamıştım. Belgeselcilik yapıyorum. Şu ana kadar e, Türk İslam coğrafyası, Afrika, e, yaklaşık yetmişten fazla ülke gezerek yüze yakın e, gezi formatında belgesel hazırladım. Tabii Bulgaristan hemen yanı başımızda bir coğrafya. dört yüz seksen beş yıl Osmanlı ile iç içe yaşamış. Yahya Kemal'in ifadesiyle Türk'ün gönlünde dağ varsa Balkan, nehir varsa Tuna'dır. İkisi de o coğrafyadadır. Bulgaristan'ın daha evveliyatı vardı. Gebze bölgesi önemli bir coğrafya. Çünkü çok sayıda Bulgaristan'dan gelen Türk soydaşımız yaşamakta. Burada gazetecilik yapıyoruz. Bulgaristan'da mezalim başlamıştı. Malum soykırım. Biz bunu ilk olarak seksen beşli yıllarda burada Gebze gazetesi olarak duyurmuştuk. Hep Bulgaristan bu noktada gündemimdeydi. bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekiz yılında uzun uğraşlardan sonra izin alarak Bulgaristan'a gittik. Buraları adım adım gezdik. Bulgaristan bölgesinde Osmanlı Türk Vakıf Medeniyeti uzun bir belgesel çektik. Oradaki anılarımı, gördüklerimi, bunları yazıya da dökmek istedim. Bu Balkanlardan Tuna boylarına Bulgaristan'da Osmanlı Medeniyeti adı altında oraları gezerek tarihi tarihin yazıldığı yerlerde kağıda kaleme sarılıp tarihin yazıldığı yerde tarihi araştırmak gerekir.
Şimdi de genç yazar Ramiz Çınar yeni romanını tanıtıyor.
bin dokuz yüz seksen dokuz yılında gerçekleşen zorunlu göç sırasında ailemle birlikte Türkiye'ye göç ettim. on sekiz yaşındayken roman yazmaya başladım. Yayınlanmış iki kitabım var. İlk romanım Söylenmemiş Sözler iki bin dokuz yılında yayınlandı. Söylenmemiş Sözler buruk bir aşk hikayesinin romanı. Terk edilmiş bir sevgilinin uzun yıllar sonra ilk göz ağrısına rastlaması üzerine kurulu. İkinci romanım ise Savaş ve Ayrılık, bir belgesel roman niteliğinde. Balkan Savaşları'nın yüzüncü yılında Savaş ve Göçün romanı Savaş ve Ayrılık benim o döneme ait anlatılardan esinlenerek kurguladığım bir çalışma.